Merhaba arkadaşlar. Okyanus Master Soru Bankası'nca 4. testteyiz arkadaşlar. 8. sınıfa yönelik çalışmalara devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, su insan yaşamı için oksijenden sonra gelen en önemli ögedir manasında bir soru yazılmış arkadaşlar. Görselliğe de bakmışsınızdır. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi deneklerden birinin vücudunda bulunan su miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi olamaz? Önce şunu göstereyim arkadaşlar. Bir yüzde soruları çok soruluyor arkadaşlar. Yani sizin için önemli bir sistem olması gerekiyor. Yani yüzdeleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Birinci olayımız şu. 10 kilo bu. Tam üstündeki oluyor zaten arkadaşlar. Hepsi üstündeki şekille birebir eşleşmiş. 10 kilo yazdık. %80 dediği için 80 bölü 100 yazdık. Şuradan sıfırlar gider. 8 gelir. Arkadaşlar A çarpı 10 üzeri x diye bir bilimsel göstermiyoruz. A burada bilimsel gösterim dediği zaman 1 ile 10 arasındaydı. 1 olabilirdi. Yani A bir basamaklı bir sayı olacak. Sadece bir basamaklı sayı olacak. A sadece 0 olmayacak. O kadar. Yani 3.25, işte 4 kendi başına ya da 7.6 gibi. Bunların hepsine biz bilimsel gösterim diyoruz. 8'i bulduk. 8'i yazdık. Şimdi yanında 10'u yazdık. 10'u niye yazdık arkadaşlar? Hiçbir şey olmadığı için 10 üzeri 0 diye gösteriyoruz. Şu an bunun sayısal değeri 1 zaten. Yani çarpı 8'de 1 çarptık. Yine 8 olsun diye. Şimdi arkadaşlar ikincisi Ayşe 52 kilo. 52 kilonun %70'ini bulalım arkadaşlar. 70 şöyle sıfırlar sadece 7 ile 32'yi çarparsak 364 yapar. 10 bir sıfır demek arkadaşlar. Attık onu. Şimdi virgülü biz 3,64, yani virgülün solunda bir sayı olması gerekiyor aslında teknik olarak. Virgülü biz bir basamak sola kaydıracağız. Sola kaydırdığımız zaman onun üstündeki sayı 1 artacak. Mantık çok basit. Sola kayınca üstü 1 artıyor her adımda. Eğer sağa kayıyorsa her adımda 1 azalıyor. O zaman 1 artacak. Şurası 1 olacak. 3,64 bu doğru arkadaşlar. Geldik buraya. 64'ün %60'ı diyor arkadaşlar. Şöyle sadeleştirdik. Çarptık. 384. Şurada da bir virgül var şu sıfırdan dolayı. Bir virgül yine sola kaydık. O zaman 10 üzeri 1 olacak. Bura tutmuyor arkadaşlar. 10 üzeri eksi 1 verdiği için.
İkinci sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar gösterelim. Şimdi elimizde yukarıda verilen tablolarda aynı satırda bulunan sayıların soldan sağa doğru çarpımı o satırın dışında yazılı olan sayıya aynı sütunda bulunan sayılardan yukarıda bulunan sayının aşağıda bulunan sayıya bölümü o sütunun dışında bulunan sayıya eşittir. Buna göre boş kutular uygun sayılarla doldurulduğunda şekillerin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bu ikisini çarptığım zaman şu dışarıdaki sayı olacak. Şimdi arkadaşlar bu 8, bu 4'ün küpü, yani burası 64 sayısı olur. Küçük olduğu için söylüyoruz tabii bunu. Yani hepsini söylemiyoruz. 8 ile neyi çarparsak 64 yapar arkadaşlar? 8'i. Şimdi burada arkadaşlar şurayı bilmiyorum. Buraya bir y diyelim. 8'i y'ye böleceğiz. 2 üzeri 4 yapacak. Şöyle yazdık. Bir düzenleyelim arkadaşlar. 8 2'nin küpü. Y 2 üzeri 4. Şöyle yapabilirsiniz. Şu ikisi normal olarak şöyle yer değiştirelim arkadaşlar. Y eşittir 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 4 olur. Ya da içler dışlar yaparsanız o da olur arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar tabanlar eşit. Üstleri çıkarttınız. 3'ten 4 çıkarsa ne olur arkadaşlar? 3'ten 4 çıktı. 1. Eksinin yani büyük sayının işareti eksi olduğu için eksi 1 olur. 2 üzeri eksi 1 olur arkadaşlar burası. Yazdık. Şimdi 2 üzeri eksi 1. Şurası 8'in karesini birlikte inceleyelim arkadaşlar. 8'in eksi 2. kuvvetini. 2'nin küpü arkadaşlar bu. Eksi 2 de burada. 2 üzeri üstler çarpılır. 2 üzeri eksi 6 olur. 2 üzeri eksi 1'i ne ile çarparsam 2 üzeri eksi 6 olur. Bir kere arkadaşlar üstleri toplamam gerekir. O zaman tabanı aynı olması lazım. Yani eksi 1 ile neyi toplarsam eksi 6 olur? Eksi 5'i. Burası da 2 üzeri eksi 5. Yazdık. Şöyle bulduğumuz sayıları arkadaşlar şöyle bir kontrol edelim. Yani yerleştirmelerine bakalım. 8, 2, şöyle verelim arkadaşlar. Bir daha yazalım. 8 bulduk. 2 üzeri eksi 1 bulduk. 2 üzeri eksi 5 bulduk. Şimdi soruda şurası 8 olacak. 8. O zaman Ceyhan gitti arkadaşlar. Ondan sonra şurası 2 üzeri eksi 1 olacak. Tamam. Şu gider 2 olduğu için. Sonra 2 üzeri kaç olacak arkadaşlar? 2 üzeri eksi 5 olacak. Burada Denizli direkt sağlıyor arkadaşlar. Devam etmenize gerek yok. Tek tek mavide de bulabilirsiniz.
Üçüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar yukarıda gösterilen 7 basamaklı sayı merdivenin basamaklarında bulunan sayılar bir üst basamağa çıkıldığında 10 ile çarpılmakta, bir alt basamağa inildiğinde 10 ile bölünmektedir. Merdivenin basamaklarında bulunan sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Toplam 3 sayı bulunmaktadır. Bu her sayı merdivenin farklı bir basamağında bulunmaktadır. Bu 3 sayıdan biri olan 10 üzeri eksi 3 sayısı diğer iki sayı arasında bir basamakta bulunmaktadır. Buna göre diğer iki sayının alabileceği en büyük ve en küçük değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? 1. 10 üzeri eksi 3'ü arkadaşlar bu soru mantığında biz sınırda koymamız gerekiyor. Sınırda ne demek arkadaşlar? Yani 10 üzeri eksi 3 ya şurada olacak ya da şurasında olması lazım. Önce burada olanı denediğimiz zaman niye bunu anlatıyoruz? Bu aradaki, şu aradaki tüm sayıları diğer ikisi alacak. Şimdi sınıra koyduğumuz zaman şurada en düşük ve en yüksek alabileceği değeri bulabiliriz. 10 üzeri eksi 3'ün en yüksekte olduğu yere göre. Şimdi her adım çıktığında bir 10 ile çarpılıyorsa 10 üzeri eksi 2 olur. Şimdi arkadaşlar şöyle ikisini bulduk ya, eksi 2 eksi 3. O zaman aşağı doğru eksiler büyüyerek gidiyor. Sayısal olarak tabii. Eksi 5, 10 üzeri eksi 6. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Ufak bir şey hatası yaptık. Şöyle üst üste yazdık. 10 üzeri eksi 3 şurası. Şura 10 üzeri eksi 2. Şu orası 10 üzeri eksi 4. Burası 10 üzeri eksi 5. 10 üzeri eksi 6. 10 üzeri eksi 7. 10 üzeri eksi 8 arkadaşlar yazdık. Şimdi 10 üzeri eksi 3'ün dışında kalan şu kısmı komple ve şu diğer ikisi alabilir. Herhangi bir basamakta olabilirler. Hepsi olabilir. Şimdi bunların hepsi cevap şu an. 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 5. Bunların hepsi cevap. Bir de eksi, yani 10 üzeri eksi 3'ün olduğu ikinci yer nereydi? Şuraydı arkadaşlar. 10 üzeri eksi 3. Yukarı her çıktığında bir adım ne oluyordu arkadaşlar? Büyüyordu. Yani 10 ile çarpılıyordu. 10 üzeri 1, 10 üzeri 2. Yanlışlıkla merdivende yani yukarı çıkarken azalma, aşağı inerken büyüme yapsanız ya da işte tam tersini de yapsanız bu söylediğimizin soruda cevabı etkilemez arkadaşlar. Yeter ki mantığı aynı yapmanız gerekiyor. Onu da unutmayın. 10 üzeri 2'yi yaptık arkadaşlar. Bakın 10 üzeri 2'ye kadar gelebiliyor. Yani 10 üzeri 2'den daha yukarı bir sayı gelemiyor. 10 üzeri eksi 3'ün çünkü inebileceği en düşük yer burası. O zaman 10 üzeri 2 var. 10 üzeri 3'ü oluşturamıyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar.
Verilen şimdi bir şöyle bir buna göre olarak verilen değerlerden oluşan liste aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar is 1 yani şu işlemin sonucunu şurayı nereye yazacağız arkadaşlar? Birinciye yazacağız. İkinciye, üçüncüye, bu tarz gidiyor. Şimdi şöyle yaptık. Bunların tabanlar eşit. Üstleri topladık. 2 üzeri 19 yapıyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi 2 üzeri 11 bölü 2 üzeri eksi 10. Şimdi arkadaşlar ikinci tarafta bir eksili ifade varsa bölmeli verilmişse bu payda bölmesiyle yapmanız daha mantıklı ve daha kolay göreceksiniz. Şimdi anlatmak istediğim şu. Bunu böyle yazdığınız zaman 2 üzeri 11'i yazarsınız. 2 üzeri eksi 10'u önce yukarı taşırsınız. Yukarı taşıdığınız zaman artık bölme değil çarpmaya döner o. 2 üzeri eksi 10 yukarı çıkarken artı 10 olur. Tabanlar eşit, üstleri topladık. 2 üzeri 21 yapar. Yanlış yazdık. Şuraya geldik arkadaşlar. Tabanlar eşit, üstleri toplarsak eksi 12 ile direkt çarpma zaten. Eksi 12 ile artı 11'i toplarsak 2 üzeri eksi 1. Buraya geldiğimizde arkadaşlar şu üçüncüyü bir daha gösterelim. 2 üzeri eksi 13 bölü 2 üzeri eksi 12. Yukarı çıkartırsak eksi 12'yi 2 üzeri 12 olur. Tabanlar eşit, üstleri toplar 2 üzeri eksi 1 olur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sonuncuyu da şurada göstereyim. 2 üzeri 14 bölü 2 üzeri eksi 13. Eksi 13 yukarı çıkarsak 2 üzeri 13 olur. Bölme diye bir şey kalmaz. O da 2 üzeri 20. Pardon, çarpmaymış arkadaşlar. Pardon. Sonuncuyu bir daha gösterelim. 2 üzeri 14 çarpı 2 üzeri eksi 13. Tabanlar eşit, üstleri topladık. 2 üzeri 1 olur. Birincisi 2 üzeri 19 olacak arkadaşlar. Elediğimiz var mı? Yok. 2 üzeri 21 olacak. Elediğimiz var mı? Şu gitti. Şu gitti. İkisi kaldı. 2 üzeri eksi 1 olacak. Evet, bu oluyor arkadaşlar. 2 üzeri eksi 1 tekrar ediyor. Evet, bu da oluyor. O zaman şu Denizli olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey gösterelim. Sorularda bölme işlemlerinde bu tarz ikinci tarafın, bilhassa ikinci tarafın, hatta birinci tarafın da olsa kendinde bunu devam ettirin. İkinci tarafın eksili olduğu kısımda kesinlikle her zaman bu dediğimiz yukarı çıkartmayı yapın arkadaşlar. Bir teknoloji dergisi yeni çıkan bilgisayarları değerlendirmek için puanlama sistemi kullanmakta ve yılın bilgisayarı ödülünü en yüksek puan alan bilgisayara vermektedir. Puanı nasıl hesaplıyormuş arkadaşlar? Puan hesaplama RAM üzeri ekran kartı, depolama üzeri bataryaymış. Bunu yapıyormuş. Burada yılın bilgisayar ödülünü kim almaktadır demiş. En yüksek sayıyı bulacağız arkadaşlar. HB ile başladığımız zaman arkadaşlar HB'nin eşit düzenlemesi 9 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 8 arkadaşlar. Tabanlar eşit, üstler eşit, tabanları çarptık. 27 üzeri 8 arkadaşlar.
İkincisine geçtiğimiz zaman arkadaşlar CS burada 5 üzeri 9 çarpı 5 üzeri 9. Şöyle yapalım. Üstler eşit, tabanlar çarpılır. Tersini de yapacağız arkadaşlar. Yani tabanlar eşit, üstleri de toplayabiliriz. O diğer karşılaştırabileceğimiz sayılarla alakalı arkadaşlar. 3 üzeri 6, 4 üzeri 6. Üstler eşit, tabanları çarptık. 12 üzeri 6 arkadaşlar. Şunu verelim arkadaşlar. AC'yi verelim. 5 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 5. Tabanlar eşit. Üstleri topladık. 5 üzeri 12 arkadaşlar. Şimdi birinci olayımız şu arkadaşlar. Biz onu şöyle gösterelim. Nereden yapalım? Nereden? Yapabilir miyiz öyle? Şunu düzenleyelim arkadaşlar. 5'in 12. kuvvetini şöyle yazalım arkadaşlar. 5'in karesi 6, 25 üzeri 6 oldu. Şimdi 25 üzeri 6 yazdığınız zaman şu çok küçük oldu. Üstleri aynı. O zaman şu çok 12 üzeri 6 direkt gitti arkadaşlar. KT'yi eledik. Şimdi 25'ler aynı. Bura 9, bura 6. O zaman bu da buna göre küçük oldu. CS de bunu kaldırdı. Sadece elimizde ilk başta yazdığımız iki ifade kaldı. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yaklaşım izleyeceğiz. Burada şu sayılar karşılaştırmamız gerekiyor. Şu 3'ün küpü yazarsak 8, 3 üzeri 24 olur. Bunu 5'in karesi yazarsak 5 üzeri 18 olur. Şimdi 18 ve 24 bizim için 6 ortağı var. O zaman 3 üzeri 24'ü şöyle yazıyorum arkadaşlar. 3'ün dördüncüsü 6. 81 üzeri 6 olur. Bu kim? HP. 5 üzeri 18'i de alıyorum. 5'in küpü 6. Şu çünkü bir tarafını eşit tutmam gerekir ki kıyaslaması kolay olsun. 5'in küpü de 125 üzeri 6. Üstleri aynı. O zaman tabanı büyük olan büyüktür. Tabi birden aşağı olmaması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Yani tabanı bileşik, yani birden büyük bir sayı olması gerekiyor. Onun için 125 CS'miz direkt doğru oluyor. <clears throat> Altıncı soruya geçtiğimizde <clears throat> Ayşe kendisine vişne, portakal ve elma sularından belirli oranda karışık meyve hazırlamaktadır. Bu karışım, yani burada verilen oranları hep aynı kullanılıyor. Yani buradan eğer vişnede 36 kullandıysam portakaldan 64 kullanacağım. Elmadan 100 kullanacağım. Yani hepsine aynı oran çıkacak. Şimdi karışık meyveyi 150 mililitre hazırlamak istiyorsam portakal suyundan ne kadar koymam gerekir? Şimdi arkadaşlar şu karışımın topladığınız zaman, yani size verilen karışım 200 mililitrelik bir karışım.
Şimdi bu karışık meyve 200 mililitre. 200 mililitrede sen ne kadar portakal harcadın? 64. Şimdi yeni hazırlayacağın karışık meyve 150 mililitre olacak. Bunun için ne kadar harcarsın? O. Mantık bu. Şöyle içler dışlar yaparsan önce şurada bir 50 ile sadeleştirelim arkadaşlar. Şura 4, şura 3, 4 çarpı x eşittir 64 çarpı 3. Her tarafı 4'e böldük. 48 olur. 48'i burada incelediğiniz zaman arkadaşlar şurada şöyle göreceksiniz. Ya da 48'e hemen ne atarsınız? Şöyle bir bölen çizgisi. O daha mantıklı olur tabi. Biraz cevabı ezberden gidiyoruz. Yani 48 çok çıkan bir sayı arkadaşlar. Onun için şurada 2'yi 4 kere kullandık. 3'ü de bir kere kullandık. Bu da Bursa olduğunu gösterir. Yani bazı sayılar çok çıkıyor artık. O sayıları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şimdi Füsun Hanım evinde şöyle bir pasta için kullanılacak malzemeler. Füsun Hanım'ın evinde de bu var. Diyor ki o zaman Füsun Hanım evinde bulunan malzemelerle en fazla kaç kişilik pasta yapabilir? Şimdi bu bir kişilik pasta için. Şimdi o zaman un şu olmuyor mu arkadaşlar? 3 üzeri 11 gram unumuz var. Her pasta için 3 üzeri 7 un gidiyor. 3 üzeri 7'ye böldüğüm zaman tabanları üstleri çıkarttım. 3 üzeri 4. Yani 81 kişilik unum var. Şimdi soruda şunu unutmayın ama. Mantığında ne olması gerekiyor? Şimdi en aza göre yapacaksın. Şimdi tam 81 kişilik un var ama buradaki en önemli şey ne? Birisi mesela 30 çıktı diyelim. Uyduruyoruz. 30 çıktı. 81 kişilikti dedin. 51 kişi aç mı kalacak? Evet kalacak. 30 kişiye dağıttıktan sonra artık şeyin bitiyor. O malzemen bitiyor. O zaman zaten tek başına diğer malzemenin gereği yok. Yani bütünde bir tanesi eksikse o bütün oluşmaz. Mantık o. Yani en küçüğe göre yapacağız arkadaşlar soruyu. Karbonatı yapalım arkadaşlar. 3 üzeri 10'u 9'un karesine böleceğiz. 9'un karesini arkadaşlar şöyle yazıyorum. 3'ün karesinin karesi 3 üzeri 4. 3 üzeri 6. Bu çok büyük bir sayı arkadaşlar. Onu da unutmayın. Yani 729 onu yazmanıza gerek yok. Yani çünkü küçük olan var zaten. 81 daha küçük. O duruyor. Tuzu yapalım arkadaşlar. Tuz 3 üzeri 6, 3 üzeri 3. Tabanlar işte üstleri çıkarttık 3 üzeri 3. Tuz. Şimdi bu 27 çıktı. Artık 27 kişilik yapabilirim. Artık diğerlerinin bir önemi kalmadı. En az olana göre yapacağız. Devam edelim. Kakaoya bakalım arkadaşlar. 3 üzeri 9 kakao. 27 de 3'ün küpü arkadaşlar. Şurada alalım. 3'ün küpünün karesi. 3 üzeri 6 o da böldük 3'ün küpü. O da 27. Güzel. 27'nin üzerine gidiyoruz. Ondan sonra pudra şekerine geldik. Pudra şekeri 3 üzeri 10.
9 üzeri 4. 9'u şöyle yazıyoruz arkadaşlar. 9'un karesi yani 3'ün karesi 4. 4 ile 2'yi çarptık 8. 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri 8. Tabanlar eşit, üstleri çıkarttık. 3'ün karesi yani 9. Demek ki pudra şekeri bizim belirleyicimiz. Demek ki en az olan pudra şekeri olduğu için direkt cevabımız 9 oluyor arkadaşlar. 9 kişilik. Evet, aşağıda verilen haritada bazı iller ve ilçeler arasında yollar ve tabloda ise bu il ve ilçelerin arasındaki yolların uzunlukları bazıları kilometre cinsinden verilmiştir. Şimdi soru neresi? Gebze ile Ankara, Sakarya arasındaki uzunluğun metre cinsinden bulunuz. Şimdi Gebze ile Sakarya arasını bulacağız arkadaşlar. Önce şöyle bakalım. Ereğli ile İstanbul arası arkadaşlar 297. Şurası 297. Başka ne bilgisi verilmiş arkadaşlar? Mesela Gebze ile Ereğli arası 216. Şu bölüm 216. Buraya ne kalıyor o zaman? 297'den arkadaşlar 297'den hemen 216 çıkarırsanız 81 olduğunu göreceksiniz. Şurası 81. Başka neresi verilmiş arkadaşlar? Bir tane de 183 var. Sakarya ile İstanbul arası 183. Yani 183 şurası arkadaşlar. Şu bölüm 183. 183'ten 81'i çıkarırsak 102 olur. 102 neresi olur? Gebze ile Sakarya arası. Ha, benim aradığım sayıya ulaştım. Gebze ile Sakarya arası 102 kilometre. Soruda 1. Önce metre. Metreye çevirirken kilometreden metreye 3 tane sıfır eklenir. Yani 10 üzeri 3 ekledik. Şimdi burada iki tane şıkkımız kaldı. Ya A ya B. Şimdi virgül şurada dikkat ederseniz 1 ile 0 arası, yani şu araya gelecek. Yani kaç adım gidecek? 2 adım. Arkadaşlar virgüle sayının sağ tarafından başlanıyor. 2 adım gelecek. Ne tarafa doğru? Sola doğru. O zaman 10'un üzerindeki sayı 2 artacak. Yani 1,02 10 üzeri 5 olacak. Adana oluyor arkadaşlar. Ülkemizde doğa harika yerlerinden biri Mersin ilimizin Mut ilçesinde bulunan Yerköprü Şelalesi'dir. Şelaleye özellikle yaz aylarında yoğun bir şekilde ziyaretçi gelmektedir. 12 Haziran'dan 31 Ağustos'a kadar 9 üzeri 5 kişi gelmiş. Her ziyaretçi 3 TL giriş ücreti alınmıştır.
Buna göre şelaleye gelen ziyaretçilerin bir günde ortalama kaç TL gelir elde edilmiştir? Şimdi arkadaşlar 12 Haziran'dan 31 Ağustos'a kadar. Burada Temmuz ve Ağustos'u vermişiz. Temmuz 31 31 daha kaç yapıyor? 62. Şimdi 12 Haziran'dan yani Haziran'da kaç gün gelmiş oluyor o zaman? Arkadaşlar burada şunu unutmayın. 12 Haziran'dan yani şöyle anlatayım. 30'dan 12 çıkarırsanız 18 yapar. Bir de burada aslında teknik olarak şunu göstereyim. 12, 13, 14, 15. Ben şöyle anlatayım size arkadaşlar. Bunu 12 ile anlatmak biraz sıkıntılı oldu ama şöyle 11, 10 yapalım. Şimdi burada kaç terim var dediği zaman şunu yapabilirsiniz. Son terimden ilk terimi çıkartırsınız. 5, sonra artış miktarını böleceğiz de 5, sonra 1 eklersiniz. 6 tane olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi 30'dan 30 Haziran'dan 12 çıkar 18, sonra 1 eklersiniz 19. Aslında burada 12 Haziran'ı da saydığımız için 19 oluyor. 62'ye 19 eklersek 81 gün. Yani bu işletmenin hesap yapacağımız sistemi 81 gün yazdık. 81 günde ne kadar insan gelmiş? 9 üzeri 5. Bize sorulan ne? Bir günde ne kadar insan geldi? O zaman 9 üzeri 5'i 81'e böleriz. 9 3'ün kaçıncı kuvveti? Karesi. Karesinin 5. kuvveti. Şurası da 3 üzeri 4. Burası 3 üzeri 10 çıkar. Burası 3 üzeri 4. Tabanlar eşit. Üstleri çıkarttık. 3 üzeri 6. 3 üzeri 6 günlük olarak insan sayısı. Bakın cümleye dikkat edin. Günlük bu kadar insan giriş yapıyor. Tamam. Her biri cebinden 3 TL harcıyor. Yazdım. Tabanlar eşit, üstleri topladım. 3 üzeri 7. Soruyu takip etmeniz önemli arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, burada kalalım arkadaşlar.